Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tüm karakterlerin ustalık profil simgeleri yanımda. Ve bu profil simgelerini Epso, güzel, normal, kötü ve çöp katman listesine yerleştireceğiz. Önceki bölümlerin yorumlarında bayağı bir yazmıştınız. Onları da zaten ekrana koyarım. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videonun başında sizlerden bir tane beğeni istiyorum ve kanala abone değilseniz 300.000 aboneye gerçekten çok az kaldı. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve son olarak da içerik üreticisine destek kısmında slorien yazarak hem yapmış olduğum çekilişlere katılabilir hem de bana destek olabilirsiniz. İlk olarak Shelly karakterinin rozetiyle başlıyoruz. Burada sadece bir pompalı görüntüsü var. Bir epsoluk bir durum yok ama güzel bir görüntü olduğu için güzele bırakıyorum. Nita karakterine geldik. Nita karakterinde de görmüş olduğunuz gibi ayının burnu gözüküyor. Bu da yine güzel kısmına gider. Epsoluk değil. Epso'ya böyle inanılmaz beğendiğim şeyleri koyacağım sadece bu sefer. Colt karakterine geldiğim zaman da 3 tane merminin havada uçtuğunu görüyorum. Bu mermilerin görüntüsü de yine bence güzel. Bu yüzden buraya bir üçlü kurmuş olduk artık. Bull karakteri de geldim bak. Bull karakterininki böyle bana çok da güzel gelmiyor. Bunu o yüzden normal kısmına bırakacağım. Brock karakterine geldim. Main karakterim hocam. Sevdiğim karakter ama ve lakin Epsoluk bir şey yok. Sadece roket görüntüsü var yine. Bunu da bu yüzden güzel kısmına bırakacağım. El Primo karakterine geldim. El Primo karakterinin de bel kısmındaki kemer gözüküyor arkadaşlar. Ve bence çok da güzel bir görüntü değil ya. Bu kadar ustalık kastıktan sonra bence bu değil yani. Bunu da normale atıyorum. Barley karakterinde karakterin varsayılan halindeki o papyon görüntüsünü yaklaştırmışlar. Şirin ve tatlı bir şekilde duruyor. Bu yüzden bunu da güzele bırakacağım. Poco karakterine geldim. Poco karakterinde gözünü koymuşlar abi. Ben göz görüntüsünü maalesef hiç beğenmedim. Beğenmediğim için de bunu kötü kısmına bırakacağım. Rosa karakterine geldim. Rosa karakterinde yani o kafasındaki ulti bastığı zamanki şey var. Bitki mi diyeyim ne diyeyim. Bence yine güzel bir görüntü değil. Bu yüzden bunu da yani normal yeterlidir. Jessie karakterinde görmüş olduğunuz gibi Taret'in görüntüsü var ve Taret böyle çok havalı bir açıdan duruyor. Bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Yani ilk Epson Jessie'ninki olacak. Dynamike karakterine geldim. Dynamike karakterinde de bizim kuşumuz var abi. Bence bu kuş çok tatlı ve güzel gözüküyor yine. Benim ikinci Epsom'da Dynamike'ın profil simgesi olacak. İlk karakterine geldiğim zaman da sırıtan bir kafa görüyorum yani. Ve bu sırıtan kafa da biraz çirkin gözüküyor abi. Yani ben bunu güzele koyamayacağım. Normal kısmına bırakıyorum. 8 bit karakterine geldim. 8 bit karakterinde gerçekten böyle bir cool görüntüsü var. Bir tık da böyle normalden karartılmış bir şekilde gözüküyor. Bu yüzden ben bunu da beğendim ya. Bunu da Epso'ya atıyorum yani. Kullanılır bir profil simgesi. Rico karakterine geldim. Bak Rico'da da o 8 bit'tekini denemeye çalışmışlar ama 8 bit'te olduğu kadar havalı durmamış. Bu yüzden bunu Epso'ya atmayacağım ya. Buna güzel yeterli. Daryl karakterine geldim. Daryl karakterininkini yani güzel değil bence ama kötü de değil. Normale gider. Penny karakterine geldim. Penny'de de bir korsan kuru kafası görüyorsunuz arkadaşlar. Yani gözde çarpı var ve kuru kafa var. Triosu da korsan triosu olduğu için güzel gibi ya. Bence bu güzele gider. Carl karakterine geldim. Bak Carl karakteri de yine gerçekten profilde kullanılabilecek güzellikte bir profil simgesi. Ben bunu da beğendim abi. Bunu da yine Epso kısmına atacağım. Jackie karakterine geldim. Yani Jackie'nin o elinde kullandığı makine var ya, adını hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Hani profil simgesinde de bunu koymuşlar. Yani güzel abi, güzele gider. Buzz karakterine geldim. Yani abi bu ne ya? Bu sırıtan şeyin çok saçma ve kötü duruyor. Buzz main'lerden özür dileyerekten ben bunu çöp kısmına bırakacağım. Bo karakterine geldim. Bak Bo main olsaydım kesinlikle şunu alırdım. Yine bak şu kartal gibi görüntüsünün içerisinde okların bulunması. Bu çantayı yapmışlar profil simgesine ve benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ben bunu da Epso'ya atıyorum. Emz karakterine geldim. Emz karakterininki de yine böyle Epso'luk bir durum yok ama güzele gidebilecek şekilde bir profil simgesi yapmışlar. Güzele atıyorum. Stu karakterine geldim. Stu karakterinde de böyle iki tane çizgi var, yani rütbe gibi duruyor. Yani rütbe görüntüsü acayip böyle Epso'luk bir durum yok. Sadece güzel kısmına gider. Piper karakterine geldim. Piper karakterinde de görmüş olduğunuz gibi silahı var arkadaşlar ve şemsiye de açık bir durumda. Valla bu da benim yine hoşuma gitti ya. Ben Piper'ınkini de yine aynı şekilde Epso'ya bırakıyorum. Pam karakterine geldim. Bak şu ne bileyim El Primo'da falan olsa anlayacağım, böyle kas mas gösteriyor. Tamam Pam de kaslı böyle birazcık da yani Pam'e yakıştıramıyorum. Ama profil simgesi olarak değerlendirdiğim için ben bunu yine güzele bırakırım ya. Frank karakterine geldik. Frank karakterinde de görmüş olduğunuz gibi yine bu kravat kısmına bir zoom atmışlar. Yani çok da güzel diyemeyeceğim ya. Ya da yok, bak şu Barley'inkine de benziyor aslında. Bunu güzele attıysak bunu da güzele atmamız lazım. Hatta Barley'in yanına bırakayım. Bibi karakterine geldim. Bibi karakterinde de yine böyle bir profil simgesi var. Bu tenis topu mu ne? Bu tenis topu sanırım. Hep soluk bir durum yok ama bence normal de değil. Yani Bibi ile falan bayağı bir uyumlu. O yüzden bunu da güzele bırakacağım ben. B karakterine geldim. Bak B main'lerden de yine özür dileyerekten ben bunu kötüye atacağım ya. Bu nasıl bir görüntüdür ya? Bunu ben kullanmam hocam. Nani'ye geldim. Nani'de de yine böyle ufaktan bir kolye görüntüsü var arkadaşlar. Yani buna da yine ben güzel diyemeyeceğim. Bunu da normal kısmına atmak istiyorum. Edgar karakterine geldim. Bak bu oyunda bir sürü Edgar main var ama ben profil simgesinden gerçekten bir şey anlayamadım. Yani biliyorum siz bana çok kızacaksınız ama ben bunu beğenmedim abi. Yani ne olduğunu anlamadım. Bir olayı varsa ama yorumlara yazın. Belki bir olayı varsa gerçekten güzele Efso'ya gider ama ben anlamadığım için kötüye attım. Kötü gözüküyor. Griff karakteri de bundan hallice ama bir tık daha böyle havalı duruyor abi. Griff'in profil simgesini ben normale atacağım bu yüzden. Grom karakterinin profil simgesi de görmüş olduğunuz gibi böyle sanki Clash Royale'den bir şeyler fırlamış gibi duruyor. E tabi Grom'a da benziyor. Grom'un bir kısmı bu yani, onu da anlayabiliyorum. Ama ve lakin çok da güzel gelmiyor bana. Bunu da normale atıyorum o yüzden. Bully karakterine geldim. Bak o topun görüntüsü yine böyle çok güzel bir açıdan böyle cilalı bir şekilde yapmışlar. Bu da yine benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu yüzden Efso kısmına atacağım. Gale karakterine geldim.
Gale'ınkini de yine ben abi çok fazla beğenemedim. Bu yüzden normal kısmına atacağım. Ve Colette'e geldim. Bak şu ana kadar Epso'ya 7 tane şey koydum. Ama bence yani bak bu birincidir ya. Böyle ağzıyla Spike'ı falan yiyor. Çok değişik bir profil simgesi. Ben bunu gördüğüm zaman Colette'in ustalığını kasasım geldi. Bence o kadar güzel bir profil simgesi. Belle karakterine geldim. Belle karakterinde de altın dişli bir görüntü var ya. Şu altın diş muhabbeti, rapçi bir karakter mi bu? Niye altın dişli bilmiyorum. Ben bunu yine normale atacağım ya. Çok değişik bir noktaya zoom atmışlar. Hoşuma gitmedi o yüzden. Ash karakterine geldim. Ash de biliyorsunuz ki böyle meyve suyu, öfkeli bir şeyler içip duruyor. Onun görüntüsü var burada. Yine güzel duruyor ya. Bence kullanılabilir. Bu yüzden bunu güzel kısmına bırakacağım. Böyle karakterinde de görmüş olduğunuz gibi bir elmas kolye görüntüsü var. Ama sadece elmas gözüküyor yani. Ben bunu da yine böyle çok kullanılabilir bir şey gibi bulmadım. Bu yüzden normale bırakacağım. Hem karakterininki bana inanılmaz basit geldi. Direkt böyle eldiveninin görüntüsü. Yani eldiveninin görüntüsü çok hoşuma gitmedi daha doğrusu. Yani profil simgesi olarak bence çok hoş değil. Bu yüzden bunu ben yine kötü kısmına bırakacağım. Mandy karakterine geldim. Burada bir kral tacı var yani. Burada gerçekten havalı bir profil simgesi. Ama ev soluk bir detayları falan yok. Yani güzel kısmına gider ama güzele atalım. Maisie'ye geldim. Maisie karakterinde de böyle ateşin içerisinde çarpı işareti var. Yani bu bana Amber'ınki gibi geldi biraz. Ya da Amber'dan kıl kaptığı için mi böyle bir profil simgesi var? Bak o da olabilir. Yani görüntü olarak ben yine beğenmedim abi. Normale atacağım. Hank karakterinde de görmüş olduğunuz gibi kaskı var. Yani kaskını geri verin şu adama artık. Profil simgesi olarak bak ayrı bir şekilde duruyor. Kaskı geri vermek lazım. Bunun da yine görüntüsü güzel olduğu için ben güzele atacağım. Pearl'ün ustalık profil simgesine geldim. Şöyle şu kadar yani. Bu kadar uğraşı hocam bu bence çöp falan ya. Evet abi ya Pearl main'lerden de özür dileyerek de çöpe attım. Larry Lawrie'nin profil simgesine geldim. Yanlış bilmiyorsam Lawrie'nin ateş ettiği merminin görüntüsüne benziyor bu. Ya bu da yine güzel değil bence. Yani çöp demeyeceğim buna ama kötü kısmına atıyorum. Angelo'nun profil simgesine geldim. Angelo'da da okun ucunu görüyoruz ve sivrisinek görüntüsü falan da var. Gözü, kanatları falan var. Ben bunu yine beğendim arkadaşlar. Yani bunu da yine aynı şekilde Epso kısmına bırakmak istiyorum. Berry karakterine geldim. Berry karakterinin de yine profil simgesini ben anlamadım abi. Bir anlamı varsa yazabilirsiniz. Görüntü olarak da güzel durmuyor. Kötü kısmına bırakacağım. Mortis karakterinin de görmüş olduğunuz gibi yakasındaki o görüntüyü görüyoruz. Hep soluk bir durum yok ama bence güzel duruyor bu. Yine profilde kullanılabilir. Güzele attım. Tara karakterinde de ya oğlum yine dönüp dolaşıp bir göz görüntüsü falan geliyor ya. Bu Poco'nunki kadar kötü durmuyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu ben normale atacağım. Jean karakterinde de böyle ay görüntüsü var ama değişik bir ay görüntüsü. Yani böyle dolunay olmaya çok yaklaşmış. Bence yine bu da çok basit ya. Çok güzel durmuyor abi. Ben bunu da yine kötüye bırakmak istiyorum. Max karakterinde bak basit. Tamam basit ama yıldırım görüntüsü benim Hoşuma gitti abi. Bazen basit şeyler hoşuma gidiyor. Bazen de tam tersi hiç hoşuma gitmiyor. O hoşuma gidenler arasında bu yüzden güzele bırakacağım. Mr. P'nin ustalık simgesine geldik. Abi burada bizim Velet'in görüntüsü var. Velet'in görüntüsü de bence güzel duruyor. Hatta ben bunu profilde falan bile kullanabilirim ya. O derece güzel geldi. Bu yüzden bunu Epso'ya atacağım. Abi Sprout'un profil simgesi o kağıt var ya. Kağıtı profil simgesine koymuşlar sadece. Yani normal diyeceğim ben buna da. Byron karakterine geldim. Byron'ın da yanlış hatırlamıyorsam kemerinin tokasının görüntüsüydü bu. Yani normal yine. Normalde kalsın bu da. Squeak karakterinin profil simgesine geldim. Bu da yine bence kullanılabilecek güzellikte olduğu için böyle cilalı farklı bir görüntüsü de var. Epso kısmına bırakacağım. Lou karakterine geldim. Bak normalde bunu ne bileyim normalle güzele falan atardım. Ama yaz aylarında çok sıcak olduğu için abi bu sıcaklarda ya şu dondurmayı bir Epso'ya atıyorum. Bana bir evime falan ışınlayın bu dondurmayı. Raf karakterine geldim. Karakterle alakalı yine bu karakterin bir yerlerinde böyle bir şeyler vardı. Bu da yine bence güzel kısmına gider. As karakterinde de yine bir görmüş olduğunuz gibi düdük simgesi var. Düdük de yine bence güzel bir görüntüye sahip. Epsoluk değil ama güzele gider. Ben karakterinin de tabii ki biliyorsunuz ki patlamış mısırla eşleşmiş bir karakter. Yani tamam karakterle alakalı ama bence bir tık yine basit ya. Basit olduğu için bunu da ben ya da yok ya yok yok. Güzele atacağım ya. Güzele bir tık daha yakınım. Eve karakterinin de simgesine geldik. Güzel bir simgesi var abi bunun. Bence yine Epsoluk değil, bu yüzden güzele gider. Janet karakterinin de görmüş olduğunuz gibi silahının görüntüsü var. Bence silah çok güzel gözükmüyor ya. Bu da yine normale gider abi o yüzden. Otis karakterinde güzel bir profil simgesi var abi. Ben bunun görüntüsünü beğendim. Bu yüzden Otis'inkini de Epso kısmına bırakmak istiyorum. Buster karakterine geldim. Buster karakterinde de bir film çekme muhabbeti var elindeki kameradan dolayı. Ama yani film şeridinin arkasına karakteri saklamışlar. Bu görüntü benim gerçekten çok hoşuma gidemedi. Normalde güzele falan atarsınız siz belki ama ben normale atacağım. Gray karakterine geldim. Gray karakterinde de elindeki baston görüntüsü var. Ben bunu beğendim abi. Direkt güzel kısmına atacağım. RT'ye geldim. RT'de de bu karakterin bölünmüş halindeki görüntüsünden bir kareyi görüyoruz burada. Ben bunu da beğendim abi. Bu yüzden güzel kısmına atıyorum. Willow karakterine geldik. Elindeki o çanta gibi tuttuğu şeye benziyor bu. Bence çok çirkin ya. Hani bunun görüntüsü çirkin. Tam karakterle alakalı ama yani çok abartılacak bir noktası yok. Normale atacağım o yüzden. Doug karakterine geldik yani sosisinden anlamışsınızdır. Yani güzel bir görüntüsü var. Biliyorum yine çok basit. Bazı basitleri kötüye falan attık ama güzel bir görüntü olduğu için profil simgesinde sosisli olduğunu düşünüyorum. Keyifli, eğlenceli olabilir. Bu yüzden güzele atacağım bunu da. Chuck karakterine geldim. Chuck karakterinde de yine bir kuru kafa profil simgesi var. Bunu da ben beğendim abi. Güzel kısmına atacağım. Charlie karakterinde böyle Spider-Man'i andıran bir profil simgesi gibi duruyor.
Bu yüzden benim bayağı bir hoşuma gitti böyle Spider-Man'i andırması vesaire. Bu yüzden Epso'ya attım. Miko karakterine geldim. Abi Miko karakterinde çok değişik bir muz simgesi var ve böyle şarkı söylüyormuş gibi böyle 3 çizgi falan da çıkmış. Yine çok komik ve eğlenceli olduğu için ben bunu da Epso kısmına bırakacağım. Melody'ye geldim. Melody'de sadece bir nota görüntüsü var. Yani karakterle tabii ki alakalı. Bence güzel kısmına bu da yine gider. Lily karakterine geldim. Lily karakterinde bu şekilde bir profil simgesi var. Yani güzele çok yakın değilim ya. Bunu da ben aynı şekilde normal kısmına bırakmak istiyorum. Clancy karakterinin profil simgesine geldik. Ben bunu da yine aynı şekilde beğendim. Bu yüzden güzele atacağım. Spike'a geldim. Abi çok değişik. Çorap var ya. Brawl Stars'ın içerisinde çorap görmek çok garip. Epso kısmına tabii ki atmayacağım ama çok farklı bir profil simgesi olduğu için bunu da güzele atacağım. Crow karakterinde de bir tane hançerin görüntüsü bulunuyor. Ben bu hançerin görüntüsünü de beğendiğim için güzel kısmına bırakacağım. Leon karakterinde lollipop yediği bir profil simgesi var. Ya basit ama bence çok etkili ya. Böyle Leon sevdiğinizi dibine kadar anlatabilirsiniz ve güzel de bir görüntüye sahip. Ben bunu sanırım yine Epso'ya atıyorum. Sandy karakterine geldik. Bak Sandy'ninki bir tık basit değil abi. Bir tıktan daha fazla basit. Ben bunu normale bırakacağım ya. Çok beğenemedim. Amber karakterinde yine alevli malevli bir şeyler var. Ama yine çok güzel bir görüntüye sahip olduğunu söyleyemeyeceğim. Ben bunu da normale bırakmak istiyorum o yüzden. Meg karakterinin profil simgesine geldim. Meg karakterinin de yine tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Değişik düğme gibi bir şey var. Ben bu düğme görüntüsünü de beğenmedim. Bir hikayesi varsa yazarsınız arkadaşlar ama ben bilmediğim ve anlamadığım için kötüye koydum. Surge karakterinde görmüş olduğunuz gibi yine bir rütbe görüntüsü var. Güzel bir rütbe görüntüsü yani böyle profilinize girdiğiniz zaman ben şu seviyeyim gibi bir hava katıyor. Ama hep soluk bir durum yok zaten. Yine bunu da aynı şekilde bak az önceki Stu'nun oğlum yanına koyamayacağım mı? Yanına koyamıyorum. Neyse güzele attım bunu da. Chester karakterinde de yine basit bir şey var. Ben efsanevilerin profil simgelerini neredeyse hiç beğenmedim abi. Chester'ınki de yine kötü duruyor. Ben bunu da kötüye atacağım. Cordelius'a geldim. Cordelius'unkini de yine aynı şekilde anlamadım ama ya görüntü olarak bir tık daha gözüme hoş geliyor. Bu yüzden bunu normal kısmına bırakmak istiyorum ben. Normale atalım. Kit karakterinin rozetine geldim. Kit karakteri de yine abi ben dediğim gibi efsanevileri bence çok fazla yapamamışlar. Kit'te çok daha güzel bir şey çıkartabilirdiniz abi. Ben bunu da yine aynı şekilde normal kısmına bırakacağım. Ve son karakterimiz Draco'ya geldim. Yine bir göz görüntüsüyle bitiriyoruz. Bak bu göz görüntüsü ama havalı böyle alevli malevli gibi de duruyor. Bu yüzden Draco'nunkini ben güzel kısmına bırakmak istiyorum ve görmüş olduğunuz gibi katman listesi bu şekilde oluşmuş oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Serinin daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.